Gel bakayım delikanlı. Ne yazıyor delikanlı?
Yazıyor abi yazıyor. Tatangalar Adana'ya göç ediyor. Süper Lig'e çıkacağız.
Vay be, dile kolay on yedi sene be.
Bir umuttur yaşamak bil, seveceksin inadına.
on yedi sene.
Selamünaleyküm.
Kardeşim.
Abi ne olur ben de geleyim maça. Ben de çok isterim.
Olmaz şimdi kapalı.
Neden abi? Lütfen.
Olmaz. Yol da uzak zaten.
Abi bir şey olmaz. Ben kendi çar başımın çaresine bakarım.
Olmaz abi. Başın bak.
Abi lütfen.
Tamam hadi gel abi.
Binlerce kez ölsen bile
Nerede oğlum bu çocuk ya? Çıkalım abi, yapacak bir şey yok. Çıkalım abi, bak saat kaç oldu ya. Yapacak bir şey yok.
Ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile, doğacaksın inadına, doğacaksın inadına. Gel kardeşim benim, gel. Hayat budur, umutlar çok, ne şüphe duy ne de kork. Öyle teslim olmak da yok, yeneceksin inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile, doğacaksın inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile, doğacaksın inadına, doğacaksın inadına.